Heh, böyle çekiyor galiba, değil mi? Çekiyor mu şimdi?
Evet.
Evet sayın seyirciler, bunlar aç gözlü görmemişler, kar görmemişler, buz görmemişler. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Haydi güle güle.
Gel. Tamam.
Buraya buradan bir daha. Miraç sen de.
Ay çok Çok çalık.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Götüme bastı.
Gel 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 bir daha aynı yerden.
Gel minnoş.
Evet minnoş. Minnoş.
Anne gel şey yapalım.
Seni bırakayım mı?
Atla atla.
Ne atla?
Bir tane daha atla, tamam. Hadi bir tane daha atla buraya.
Gel minnoş. Ne?